E, buradaki bu sorunun cevabının en kritik aslında unsuru pandemiyi anlamak. E, nasıl pandemiyi anlamak? Çünkü biz bir sabah kalktık, hani tabiri caizse e, ve sistemin çökmüş olduğunu gördük. Yani sistemde bir güncelleme vardı e, ve birden yeni bir şey yüklenmeye başlandı. E, herkes bir şeyler söyledi pandemiyle alakalı. İşte yeni normal dedi, şöyle olacak dedi, şu kadar sürecek dedi, bu kadar olacak dedi. Ama e, aslında baktığımızda biz hala pandeminin e, küresel ölçekte, insan ölçeğinde, toplum ölçeğinde ne ifade ettiğini, e, ne detayda e, nelere yol açtığını hala detayıyla hakim değiliz. Dolayısıyla burada bir deneyim tasarlamadan önce bence en kritik konu e, mevzuyu anlamak e, ve iyi bir bakışa sahip olmak. E, nasıl bir bakışa sahip olmak? Bir taraftan makro bir perspektiften bakabilirken bir taraftan da e, çok derin mikro bakabilmemiz gerekiyor bu konuya. Buna bakabilmek için de aslında sadece dijital deneyimin şablonlarından e, değil, e, bence e, bu pandemi spesifiğinde e, aslında birçok diğer alanlar için de geçerli ama beşeri disiplinlerden iyi faydalanmak gerekiyor. Çünkü e, buradaki e, ana mevzumuz insan olduğu için e, burada psikoloji de çok önemli, tarih de çok önemli, sosyoloji de çok önemli, antropoloji de çok önemli ve bunların hepsinin e, pandemideki perspektifi çok önemli ve akabinde de bunların hepsi bizim tasarımlarımızı e, ya da potansiyel çözeceğimiz sorunları etkileyen unsurlar. Ve burada bizim en somut gördüğümüz güncelleme aslında şu anda karşınızda nasıl bir insan var dersek daha kaygılı bir insan olduğunu görüyoruz. Şimdi burada yine deneyim tasarımına bağlarsak eğer karşınızdaki insanın e, ve dolayısıyla tüketicinin kaygılı bir motivasyonu varsa zaten bir markanın üzerine düşen en kritik konu onun kaygılarını asgari düzeye indirmek. E, kaygıları asgari düzeye indirebilmek için de kaygılarını anlamak gerekiyor. Yani ne gibi kaygıları var? İşte virüs bana bulaşacak mı? Ekonomiyle alakalı kaygıları var. Yani sonuçta son gelecekle alakalı kaygıları var, ailesiyle alakalı kaygıları var. E, bu kaygıları potansiyel olarak asgari düzeye indirecek ne varsa burada potansiyel fırsat olur. Bir diğer e, perspektif daha duyarlı bir e, tüketici profili var karşımızda. E, çünkü e, pandemiyle birlikte bu zamana kadar aslında baktığınızda markaların e, yapmış olduğu sosyal sorumluluk faaliyetleri ya da marka çalışmalarındaki o purpose arayışı vesairenin e, artık müşteri tarafından daha net challenge edileceğini görüyoruz. Çünkü müşteriler artık gerçekten bu marka topluma faydalı mı, bana faydalı mı, somut bir değer üretiyor mu yoksa sadece ticari çıkarlarını mı kovalıyor? E, bunu daha çok sorguladıkları bir dönem e, ve bundan sonra da öyle olacak. E, ve aynı şekilde yine e, tüketicilerin daha netleştiği bir dönem. Çünkü insanların kendini biraz daha sorgulayabildiği, kendi kendine kalabildiği e, ve daha net neyi istediklerini ve neyi istemediklerini daha netleştirdikleri bir dönem. Bir taraftan daha öfkeli oldukları bir dönem. Çünkü somut bir problem var. Somut bir e, aslında baktığınızda ekonomiyle alakalı, işleriyle alakalı, hayatlarıyla alakalı kaygıları var. Ve bu da bir öfke tabii ki yaratıyor ve bir karamsarlık getiriyor. E, ve son tahlilde de bir geçmişe özlem, o özgürlüklere özlem, işte ne güzel eğleniyorduk, ne güzel e, şöyle e, sarılabiliyorduk vesaire gibi onlara da bir özlem var. Şimdi burada en kritik konu bu tüketici profilinin beklediği bir marka profili var. Bunu iyi anlamak önemli. O beklediği marka profili nasıl bir marka profili? Öncelikli olarak derdine derman arayan aslında ve derdiyle dertlenen markalar. Ee, sadece kendi işte dijitalleşme perspektifinde şu kadar ciro elde ettim, bu kadar müşteri elde ettimden öte e, ben evde işte kapalı bir şekilde kalmışsam sen beni işte hijyen koşullarına uygun istediğim ürünü istediğim şekilde istediğim hızda mümkünse de gayet hızlı bir şekilde bana tedarik ediyor musun, etmiyor musun? Ve bu süreçte işte iade derdim olursa sen bunu hızlı çözebiliyor musun? İşte bu, bu aslında potansiyel sıkıntıların hepsi markalar için baktığınızda e, önemli bir fırsat diye düşünüyorum. Burada somut olarak ne yapılmalı, neler yapmak gerekiyor biraz daha genel olarak söylemek istiyorum. O da sürekli soru sormamız gereken bir dönemdeyiz. Çünkü soru sormak bir arayıştır aslında. Markalar açısından da mevcut süreçlerini sorgulamak, iş yapış şekillerini sorgulamak, doğru soruları sormak ve akabinde de e, doğru testleri yapmak burada çok kritik. Bir diğer e, unsur da markaların illüzyonlarını formatlaması gereken bir konu. Çünkü e, bir dönemdeyiz. Çünkü pandemi döneminde müşteri sizin iç e, organizasyonel süreçlerinizden ya da politikalarınızdan işte ya da güç dalgalanmalarından e, çok fazla haberdar değil. Haberdar olmadığı gibi umurunda da değil. Dolayısıyla siz kendi mevcut klişelerinizi, illüzyonlarınızı formatlamanız gerekiyor ki hani baktığınızda müşteriye doğru bir şekilde bir tasarım yapılabilsin. Dolayısıyla aslında baktığınızda burada iyi okuma yapması gerekiyor markaların. Yani makro force'ları iyi okuması gerekiyor, trendleri iyi okuması gerekiyor, toplumu iyi okuması gerekiyor, insanı iyi okuması gerekiyor, sektörü, rekabeti, bunların hepsini iyi okuması gerekiyor. Akabinde de bence pandemi farklı e, şeyleri denemek için markalar açısından güzel bir dönem. E, yani farklı işleri, farklı mekanları, farklı uygulamaları, farklı tasarımları test etmesi için önemli bir dönem.
E, ve bunlarla birlikte artık ezber bozmanın daha elzem olduğu bir dönem. Hani artık eskiden ezber bozmak, işte inovasyon e, belki daha havalı kelimelerdi ama şu anda artık e, inovasyon ve ezber bozma hikayesi günlük bir rutin haline gelmek zorunda. Çünkü ortam şartları o kadar sert değişiyor. E, sonuç olarak aslında bizim pandeminin dinamiklerini iyi anlamamız gerekiyor. Pandemide tüketici dinamiklerini iyi anlamamız gerekiyor. Onların problemlerini iyi anlamamız gerekiyor ve o ihtiyaçlara göre de dijitalin merkezde olduğu ve onlara ekstra bir efor yaratmayacağımız uçtan uca offline ve online deneyimleri tasarlamamız gerekiyor. Ve bununla alakalı da mevcut e, yolculuklarımızı, mevcut e, süreçlerimizi ve mevcut illüzyonlarımızı da biraz formatlamamız gerekiyor.